Ben babam dedi ben kızımı veririm ama dedi benim borcum var dedi.
Ha.
Aa, babada da
Evet.
Ne kadar borç?
Yani 5.000 lira para istiyorum dedi.
Aa,
Hani kayınpederim de ben parayı veririm dedi. Yapalım bu işi hani.
Bulmuşlar gencecik körpe kızı.
Sen babana hiç bu konuyu açtın mı Zerrin?
Açtım.
Baban para ihtiyacı var babanın ve bu para karşılığında bir anlamda seni bir an önce baş göz etmek istemiş.
Evet.
Doğru mu?
aynen öyle.
Yani ne yaşa bakmış, ne tipe bakmış.
Yani hazır isteyen varken
Hani gelsin biri bu parayı verene kızımı vereceğim mi demiş.
Öyle.
yok hayır hazır istemeye gelmişken dedi.
Ha.
Ben de kabul etmişken yani en azından para alayım ki dedi. Ben de kalan borcumu ödeyeyim gibisinden bir laf söylemişti. Ha, karşı tarafta zaten bunu kabul etti. Hani para nedir abi? Sen hani biz senden kız istiyoruz, sen bizden para istiyorsun gibisinden bir deyimler geçti.
Evet. Yani ah aileler bu kızları nasıl nasıl boynu bükük
Ama
harcıyorlar, harcıyorlar.
koyuyorsunuz ya.
kayınpederimin şöyle bir şeyi vardı. Asla ben dedi hani seni başlık parası veya şu para gözüyle görmüyorum dedi. Yani biz seni beğendik, istedik, geldik, aldık dedi. Yani
Ağrına gitti değil mi Zerrin?
ya şöyle babam tarafından ve kendi açımdan ağrıma gitti. Hiçbir zaman yüzüme vurulmadı bu benim. Ya 14 senedir ki 15 senedir ki hiçbir zaman yüzüme vurulmadı.
Helal olsun. Çok şükür. Çok şükür. Peki annen ne yaptı Zerrin? Babam bunu isterken anneciğin ne yaptı?
Annem yoktu.
Ölmüş.
Annesi yok Zerrin.
Hayır ölmedi, ayrıldılar.
Ay, peki annen istemede yok muydu?
Annem de yoktu. Annem hiçbir şeyimde yoktu.
Görmedi yani.
Hiçbir
Ne
Annesi diye bir
şeyimde.
diyorsun?
insan değil.
Evet.
Neden annenle baban neden ve ne zaman ayrıldı Zerrin?
Ben daha ilkokula başlamamıştım.
Ay küçük.
5-6 yaşlarındaydım.
5-6 yaşındasın.
Evet, kız kardeşim vardı küçük 3-4. Erkek kardeşim vardı 2 yaşlarında.
Evet yavrum.
Evet, bunlar hani ayrıldılar.
Sen abla mıydın, en büyükleri sen miydin?
Evet, ben ablayım.
Ayrıldılar. Peki neden ayrıldıklarını biliyor musun? Nasıl bir ortam vardı evde?
Ya şöyle zaten köyde yaşıyorlardı. Annem köyde babaannemlerle hani bir geçim sağlıyordu. Babam İstanbul'daydı. Yani bir, hani aldatma olayları falan çıktı böyle.
Başka bir kadın mı?
Evet.
Şu an evli olduğu kişi mi?
Yok değil.
Değil. Peki annen aldatıldığını öğrendiğinde <clears throat> evi mi terk etti canım?
Yok hayır İstanbul'da durdu annem. Biz zaten köydeydik.
Tamam.
Biz babaannemdeydik. Sonra annem İstanbul'a gitti.
Hah, yani olduğunuz evden ayrı bir eve gitti kadın.
Evet annem İstanbul'a babamın yanına gitti. Hani belki <clears throat> bunlar düzelir gibisinden.
Evet, evet.
Düzelmedi. Daha sonra biz de yanlarına gittik ama babam tabii bu durumu devam ettirmiş hani annemden gizli.
Konuştular.
Daha sonra tekrar bir patlaklık veriyor. Ortaya çıkıyor bu olay.
Anne ilk seferinde affediyor.
Evet.
Fakat baba bir kadınla ilişkiye tekrar devam ediyor. Demek ki kopmuyor.